Bugün meşhur felsefe tarihi serimizin kayıp parçasını, hedonizmi konuşacağız. Öyle popüler kültürün elinde oyuncak olmuş, hedonist eşittir keyfine düşkün insan gibi sığ bir versiyonunu değil, gerçek hedonizmi, yani felsefi, fenomenolojik, politik, ekonomik ve nörobilimsel katmanlarıyla birlikte hazcılığı konuşacağız. Öz hakiki hedonizm yani. Çünkü bugün herkes bir şekilde hedonist olduğunu sanıyor ama ironik bir biçimde kimse haz yaşamıyor. Hatta bana kalırsa tarihin hiçbir döneminde haz kelimesinin bu kadar dolaşımda olmasına rağmen kimse bu kadar az haz deneyimi yaşamamıştı muhtemelen. Her yerde hazdan bahsediyoruz ama ortada hazın kendisi yok. Instagram'da yemek paylaşmak ve onun çok like alması haz değil, haz performansı. Reels izlerken saatlerce dolanmak ve kendimizi kaybetmek, yani dopamin salgılamak da bir açıdan haz değil, nörobiyolojik itki. Ki bu videoda dopamin ile hazın genellikle sanıldığı gibi aynı şeyler olmadığını nörobilimsel bazı çalışmalara da atıflarda bulunarak açıklamaya çalışacağım. Başka bir örnek daha vermem gerekirse başarı simgeleri, yani ünlü, kariyer sahibi biri olmak, iyi bir diploma edinmek de haz değil. Bu da günümüzde bir çeşit e, toplumsal sermaye. Hepsi hazmış gibi yapmanın ekonomisi bir açıdan. Tabii ki bu bir tesadüf değil, sistemik bir sonuç ve bu sonucu yaratan bir nedenler dizisi var. Ve biz burada güle oynaya haz peşindeyken düş peşime gibi espriler yaparken aslında tıpkı Matrix evrenindeki insanların gerçekte bedenlerinin sömürülmesi gibi biz de bilhassa Silikon Vadisi ve büyük şirketler tarafından sömürülen dikkatimizin ve hormonal dengemize yönelik manipülasyonun ekmeğine yağ sürmüş oluyoruz. O yüzden bu videonun amacı şunu demek: arkadaşlar siz hazlarınızın peşinden gittiğinizi zannediyorsunuz ama ortada haz falan yok. Peki bu nereden çıktı? Yani felsefe tarihi serisine nasıl oldu da geri döndük derseniz, Doçent Doktor Enis Doko'nun Twitter'da çok popüler, çokça paylaşılan bir kesiti var. Aslında upuzun bir konuşmadan alınmış, belki de haksız bir şekilde alınmış bir kesit bu. Orada toplumların artık giderek büyük bir anlam krizi yaşadığından ve bu anlam krizinin, yani hayata dair yorumlayıcı çerçevemizin eksik olmasından mütevellit hazcılığın, hedonizmin yükseldiğinden söz ediyor. Şimdi e, o videonun hemen akabinde çok fazla e, neden anlamı yitirdiğimiz, işte Tanrı'nın ölümünden sonra anlam problemi konuşuldu. Hatta Tanrı'nın ölümünden sonra anlam benim de yakında e, Korpus e, derginin davetiyle e, TESAK'ta üzerine konuşacağım konulardan bir tanesi. altı Aralık'ta. Bu videoyu ne zaman yayınlarız bilmiyorum ama yayınlanmamışsa mutlaka gelin. Şimdi bu hayata dair yorumlayıcı çerçevenin yitmesinin akabinde hedonizmin yükselmesi meselesi hepimizin hemen anlayabileceği, belki de hak verebileceği bir okuma değil mi?
Yani baktığımızda gerçekten de insanları hazları bir şekilde oradan oraya sürüklüyormuş gibi gözüküyor. Ama orada durup dikkatlice bakarsak bence şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Çağımızda hedonizm gerçekten yükselmiyor. Bizler artık gelişigüzel her şeye hedonizm diyoruz. Yani dopamin salgılamaya dahi hedonizm dediğimiz için gerçek anlamda hedonizmden uzaklaşmış durumdayız. Bana kalırsa bugün yükselen şey hedonizm değil, hedonizmin simülasyonu. Yani kendisi var ama aslında gerçek hazlar yok. Peki bu tweetler, yani benim sonrasında yazmış olduğum ufak eleştiri yazısı, bunları ne amaçla yazıyorum? Elbette Doko'yla herhangi bir şekilde tatsız bir tartışmaya sürüklenmek değil. Yine de böyle olmadı tabii. Benim yazdığım eleştiri tweetleri de birdenbire hani popülerleşince tribünler sansasyon beklentisiyle Twitter'da dolanan tribünler, bakalım işte Dilara bunu dedi, Enis Hoca bunu dedi, kim kazanacak, kim kimi parçalayacak, kim kimi duman edecek şeklinde yorumlar yaptılar. Ama ne ben ne de Enis Bey e, orada değildik tabii. Biz kendimiz de sonrasında aramızda konuştuk. Sadece bu bir fikir teatisi değil mi? Yani gerçekten hedonizm çağımızda yükseliyor mu veya hazzı başka hangi perspektiflerden düşünebiliriz üzerine yapılmış karşılıklı bir felsefi tartışma. Bu videoda da bunu bilhassa konuşmak istiyorum. Çünkü özellikle bana o tweetler, o tartışmada gelen yorumlardan birçoğu şuydu. Eskiden işte iyi bir müzik dinlemek, bir sanat eseri deneyiminde dolanmak hazken bugün ben saatlerce reel kaydırırım, reel izlerim ve bu da bir hazdır. Yani hazın aşağı seviyesi, yukarı seviyesi olsa da haz biçimlerimiz değişiyor diyenler olmuştu. Bunun çok sıkıntılı bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Ama buraya gelmek için önce biraz hedonizmden, sonrasında haz mekanizmalarından ve en sonunda da biraz daha böyle Guy Debord gibi yazarların gösteri toplumu kitaplarına atıfta bulunarak eleştiri yapacağız. Ama o bölüme geçmeden önce hemen kısaca videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu gibi sponsorlar açıkçası bu kanalın sürdürülebilir olması konusunda epey önemliler. Sponsorumuz Akiflow. Akiflow yeni nesil bir hayatı planlama uygulaması. Neden yeni nesil diyorum? Burada daha önceden tanıdığımız ya da hayatımızda kullandığımız pek çok uygulamanın bir araya geldiğini, entegre edildiğini görüyoruz. Yani bir tarafta klasik anlamda bir to-do list, yapılacaklar şeyler listeniz oluyor, bir gelen kutunuz oluyor ve bu görevleri farklı temalarda, farklı renklerde gruplayarak aklınızdaki bütün meseleleri bir düzene oturtmanız mümkün. Ama aynı zamanda uygulamanın içerisinde bir de takvim bölümü var. Böylelikle takvim gününüzde kendinize çalışmak için belirlediğiniz time boxing tekniğiyle zamanı kutulayarak zaman dilimleri yaratıyorsunuz ve o zaman dilimi geldiğinde de to-do listenizi açıyorsunuz. O gün içerisinde çözmek istediğiniz işi sürükleyerek oraya atıyorsunuz. Ayrıca Akiflow aklınıza gelebilecek neredeyse bütün popüler dijital uygulamalarla entegre bir durumda. Yani Gmail'inizden tutun da Slack'e kadar, Notion'a kadar hepsini Akiflow hesabınıza bağlayabiliyorsunuz. Bu yüzden tek bir yerden bütün zihninizdeki çerçöpü düzenlediğiniz ve zamanı çok daha verimli kullanabildiğiniz bir uygulamaya dönüşüyor. Akiflow benim senelerdir bu marka işbirliklerinden dahi önce bizzat ücretli üyesi olduğum bir uygulama. Benim takipçilerime çok ciddi bir indirim oranı tanımladılar. Pelin yazarsanız büyük ve İngilizce harflerle yüzde yetmiş oranında indirimden faydalanabilirsiniz. İlgilenirseniz açıklama bölümündeki linke tıklayabilirsiniz. Şimdi geri dönelim şu haz meselesine. Felsefi kavramların düzgün bir şekilde kullanılması benim için önemli ama çok da önemli değil. Yani günün sonunda felsefe polisi değilim. Ama Tanrı'ya inanmayan bir insansanız bu hayatı nasıl yaşayacağım diye düşünürsünüz ve hedonizm de benim bir zamanlar ilgilendiğim, araştırdığım bir pozisyondu. Neden? Çünkü hedonizm aslına bakarsanız metaetik bir pozisyon. Ne demek bu? Bir şeyi iyi yapan şey nedir diye sorduğunuzda artık metaetik sorular alanına girersiniz. Ve beğenin, beğenmeyin hedonizmin de aslında bu ölçüde, yani değerler sistemi ve değerlerin neden değerli olduğunu ilişkin çizmiş olduğu bir çerçeve var. Biz bu bağlamı bilmediğimizde sanki haz yaşıyormuş gibi olmanın haz almak olduğunu zannediyoruz ve aslında tükeniyoruz. Bu felsefede tabii ki çok önemli bir konu. Neden? Çünkü felsefe elbette bir şeyin kendisiyle onun e, simülasyonu arasındaki farkı konuşur zaten. Burada ne demek istiyorum? Öznesi olduğunuz bir deneyimi duyumsamakla duyumsuyormuş gibi olmak arasındaki farkı önemsizleştiremezsiniz. Yani bir hazzın öznesi olarak onu amaç halinde yaşamakla yaşıyormuş gibi yapmak arasında çok ciddi bir fark vardır. Ve bu farkı yaratan şey, aslında bu sahte ayrımı yaratan şey politik ekonomik ilişkiler ağıdır. Hedonizm böyle Epikuros gibi antik Yunan filozoflarından bazılarının yüzeyselce değindiği bir konu olmaktan çok daha fazlası. E, çağdaş analitik felsefede hala tartışılan bir mesele. Çağdaş filozoflar bir araya geliyorlar ve biz adi pislikleriz ve haz peşinde koşarız demiyorlar tabii ki. Bunu özellikle söylüyorum çünkü felsefede dışlananlar dediğim bir kategori var benim. İşte sofistler, pragmatistler, faydacılar, hedonistler değil mi? Bu grupların e, kamusal alandaki itibarları gerçekten çok tartışmalı. Hatta bazen birine işte pragmatist ya da faydacı ya da sofist demek hakaret gibi algılanabiliyor. Bunlardan bir tanesi de hedonistlermiş gibi gözüküyor. Fakat Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Yani hedonizmi eleştireceksek de en azından hedonistlerin iddia ettiği bir şey üzerinden onları eleştirelim diyorum. Çünkü filozoflar gerçekten söyledikleri şeyler üzerinden eleştirilmeyi hak ediyorlardır. Klasik felsefedeki hedonistler bugünkü simülasyon Instagram haz kültüründen fersah fersah uzakta. Neden? Çünkü haz en azından yaşanılabilir bir deneyim. Yani burada biraz daha fenomenolojik bir arka planla konuşuyorum. Yaşantıyı önceleyerek konuşuyorum, değil mi? Klasik hedonizmde özne bilinçli bir tercihle bir amaç olarak o eyleme yönelir ve dikkatiyle, bedeniyle oradadır. Yani o hazın bizzat öznesidir.
Ve hedonizmdeki asıl mesele hazdan haz almayı bilmektir. Bakın, hazdan haz almayı bilmektir sizin için ne çağrıştırıyor bilmiyorum ama bir hazı yaşarken gerçekten ondan haz almak sanıldığı kadar kolay değil. Mesela kaldığım Budist tapınaklardan bir tanesinde yemeği kırk beş dakikadan öncesinde bitirmeniz yasaktır. Çünkü eğer siz yemeği sadece karnınızın doyması veya açgözlülükle hızlı tüketiyorsanız aslında o yemekten, o yemeğin her bir e, tanesini çiğnemekten aldığınız haz, yani hazı alamazsınız aslında, ona dikkat etmiyorsunuz demektir. Bir şeylere gerçekten dikkat etmeye başladığınızda onun bütün inceliklerini, lezzetini, onu oraya getiren süreci, her şeyi takdir etmeye başlarsınız, şükran duymaya başlarsınız. Şimdi hazdan haz almayı bilmek de böylesi bir farkındalık gerektirir. O halde farkındalık, dikkat ve bilinçli bir eylemin sonucudur haz dediğimiz şey. Basit olsa da, sığ olsa da en azından hazzı haz yapan şey hazdan haz almayı bilmektir. Peki burada şunu düşünmenizi istiyorum. Bizler gerçekten yaşadığımız deneyimlerin ne kadar öznesiyiz? Yani ne kadar o özneyi bile isteye, bilinçli bir niyetle değil mi, bir iradeyle seçiyoruz. Ya da genel çerçevede amaç olarak yaşadığımız bir şey oluyor o haz. Ve e, o haz anında ne kadar oradayız, ne kadar farkındayız ve ne kadar onu bedenleştirebiliyoruz, değil mi? Bedenimizle yaşayabiliyoruz. Şimdi tüm bunlar olmadığında, yani öznenin bilinçli niyeti, şimdi ve oradılığı ve e, bizzat doğrudan yaşadığı bir deneyim olmadığında aslında haz yoktur ve haz yoksa da hedonizm yoktur. Bunu şöyle düşünün. Bir kişiyi sandalyeye bağladık diyelim ve sürekli olarak ona keyif verici madde veriyoruz. Ne olur? Kişi bu durumdan aslında anlık hazlar alır. Çünkü sonuçta nörokimyasal bir süreç işler. Ama bu felsefi anlamda bir haz değildir. Yani hedonizmin bahsettiği şey bu değil. Çünkü bu deneyimin etkin öznesi değilsinizdir, edilginsinizdir, değil mi? E, o tartışmada, Twitter'daki tartışmada verilen örnekler de tam bu minvaldeydi. Sosyal medyadan keyif almam, saatlerce reel izleyerek keyif almam veya beğeni almaktan duyduğum haz da sonuçta hazdır denilmişti. Ben de dedim ki hayır, <laughs> felsefi anlamda değildir. Çünkü haz artık nörobilimsel açıdan dopamin değil. Bu noktada bahsetmek istediğim bir akademisyen, araştırmacı var, Berridge. Ekranda da gördüğünüz makalesinde wanting yani istemekle liking yani hoşa gitmek arasında bir ayrım olduğunu iddia ediyor. Ve Berridge'in bu makaleleri de oldukça ünlü, yani çok fazla atıf alıyor ve literatürde üzerine konuşulan, benimsenen fikirler haline geliyor. Ne demek bu wanting ve liking'in ya da istemek ve hoşa gitmenin, hazzın arasındaki fark? Geleneksel olarak biz ne düşündük? Dopamin bir çeşit haz hormonudur, değil mi? Yani ben dopamin aldığımda haz da alıyorum diye düşünüyorduk. Bu makaleler bize şunu gösteriyor. Salt dopamin haz vermiyor. Çünkü dopaminin işlevi aslında incentive salience, yani motivasyonel belirginlik. Dopaminin işi itme gücünü üretmek, yani bir şeyi istemenizi, Ona yönelmenizi, merak etmenizi, peşinden koşmanızı sağlayan o belirleyici etkiye dopamin diyoruz. Ama bu dopamin tek başına haz duyumunu yaratmıyormuş. Yani yalnızca davranışı tetikleyen bir motivasyon enerjisi sağlıyor. Ve buna wanting sistemi, isteme sistemi olarak adlandırılıyor. Şimdi haz almak dediğimizde ise aslında başka bir biyolojik düzende gerçekleşen bir olaydan söz ediyoruz. Neden? Haz aldığımızda oh be hissi gelir, değil mi? Gevşeme, rahatlama gibi duygularla karşı karşıya kalırız. Ve bunun dopaminle değil, opioiderjik sistemle bağlantılı olduğu keşfedilmiş. Beynin tamamen farklı noktaları hareket halinde dopamin algıladığınızda ve gerçekten haz duyduğunuzda. O yüzden hem işlevsel olarak hem de anatomik olarak birbirlerinden farklı olan bu sistemler sonrasında da Barich'in araştırmalarında ayrılıyorlar. Bu ikisinin çoğu zaman birbirinden bağımsız, hatta tamamen kopuk çalıştığı da defalarca deneylerle doğrulanmış. Bu mesele biraz bana bakmak ve görmek arasındaki ayrımı anımsatıyor, değil mi? Mesela bir insana görmek nedir derseniz işte bunun nörofiziksel bir tanımını getirebilir. Görme duyusunun işlevini nasıl yaptığından, oradaki süreçten bahsedebilirsiniz. Ama felsefi anlamda görmekten bahsettiğimizde bu defa görmede etkili olan diğer süreçlere işaret edersiniz. Yani kişinin psikolojisine gidersiniz, tarihsel, toplumsal, kültürel durumuna gidersiniz, değil mi? Görmenin bir de felsefi, fenomenolojik bir yanı vardır. Şimdi tam olarak dopamin motivasyonel itkiyle haz meselesinde de böyle bir ayrım var. Bu wanting ve liking arasındaki ayrımın ortaya çıkması da elbette felsefi açıdan da önemli. Çünkü istek ve haz arasındaki bu ayrım etik hedonizmin de temel önermesini, yani iyi yaşamın ölçütünün haz olduğu fikrini bir açıdan daha incelikli hale getiriyor. Bir şeyi şiddetle isteyebilirim ama ondan haz almayabilirim. Ya da haz veren bir durum isteğimi, arzumu tetiklemeyebilir. Yani aralarında doğrudan bir ilişki yok. Bu da bize felsefi hedonizmin gerçekte neyi savunduğunu anlamak açısından belirleyici. Ne demiştim? Çağdaş normatif etik literatüründe hedonizm yaşam tarzı olmaktan daha çok değerin nereden geldiğine dair bir iddia. Yani normatif bir şeyden söz ediyoruz. Normatif bir hedonizmden söz ediyoruz. Ve normatif hedonizm de haz almayı savunmak değil. Mesela bir etikçinin hedonist olması hayatını eğlenceye adadığı anlamına gelmiyor. Buradaki dediğimiz şey şu: iyi olmanın temel ölçütü budur. Yani aslında hazzın metafiziğini yapmış oluyoruz. Çünkü bir şeyi iyi yapan şey nedir diye sorduğumuzda buradaki hedonist yanıt şu olacaktır. Değer deneyimlenen iyi halde bulunur. İyi olan şey özünde en temel düzeyde bilinçli varlıklar için haz durumlarıdır derseniz ne olur? Siz bütün değerleri başka bir yerde değil bir haz spektrumunda temellendirmiş olursunuz. Mesela çağdaş hedonistlerden Feldman'a bakarsak o da hazzı fizyolojik tatminden ayırır. Yani derin bir huzur, kaygıdan kurtulma, zihinsel bir berraklık olarak görür. Bu açıdan siz dostluk, adalet, erdem gibi etik ideallerinizden bahsettiğinizde bile aslında bir açıdan hedonik bir sistemden söz edebilirsiniz. Çünkü dostluk da haz üretir ya da adalet de, toplumsal düzenin sağlanması da bir açıdan haz emniyet dengesine karşılık verir, değil mi? Erdemden söz ettiğimizde keza bu kez uzun vadeli huzur ürettiğinden söz edebiliriz. Bunların hepsi bir açıdan e, haz kategorisine girer. Bu yüzden hedonist dediğimizde, hedonist etikçi dediğimizde biz böyle adaleti, erdemi, klasik anlamda yüce değerleri reddettiğini, sadece hazlara odaklandığını söylemeyiz. Bu yüce erdemler olarak adlandırdığım şeyi ara değerler olarak konumlandırır. Hazzın anlık tatmin olmasından ziyade en yüksek amaç olarak yaşanmasından söz ediyoruz. Şimdi buradaki en yüksek amaç ifadesinin keyifçilik değil de refahın bir çeşit fenomenolojik özünü tayin ettiğini anlamak lazım. E çünkü normatif hedonizmin bize söylediği şey şu: değerin kaynağı hazdır. Yani son tahlilde bir şeyin iyi olduğunu neden düşünürüz sorusunu yanıtla, yanıtlamış olursunuz. Ben o tartışmada da söylemiştim. Bu açıdan baktığımızda Doko'nun erdem ahlakını tercih etmesi bile bir açıdan hedonistik sayılabilir. Çünkü erdemli davranışın altında da e, haz mekanizması vardır. Ama bu haz doğrudan haz almak için yapılan bir şey değildir de sizin bilinçli yöneliminizin e, etik tamamlanışı olarak ortaya çıkan e, varoluşsal bir doyumdur. Peki burada şunu düşünebiliriz. Biz neyin içerisindeyiz o zaman, değil mi? Yani madem bir haz çağında değiliz, nasıl tanımlayabiliriz bu dönemi? Bizim yaşadığımız şey ise hazzın amaç olmasından ziyade hazzın tüketim nesnesi olması. Bunları bir ayıralım. Hazzın en yüksek amaç olmasının normatif bir iddia olduğunu söylemiştik. Eylemlerimizin öznesi olmamız, onu en yüksek amaç olarak belirlemek, bütün farkındalıkla, bedenle orada olmaktan bahsetmiştik. Peki hazzın tüketim nesnesi olması ne demek? Ona bakalım. Şimdi hazzın amaç olması ile hazzın tüketim nesnesi olması farklı şeyler. İki aydır kitap kulübümde, Ateneum Kitap Kulübümde Gösteri Toplumu ve Tüketim Toplumu adlı kitapları okuduk. Bunları seçmek benim için önemliydi. Çünkü tüketim toplumundaki ya da gösteri toplumundaki gösteriye dönüşmesinden sakındığım bir yer kitap kulübü. Hatta gelecek videoda da kitap kulübünde okuduğumuz işte tüketim toplumuna dair fikirlerimi paylaşabilirim. O yüzden benim bu kitaplara da referans vererek hedonizme dair yapmış olduğum yorum da fenomenolojiyle hem de harmanlanmış eleştirel teoriyle kuruluyor. Hedonizmde hazzın amaç olması teleolojiktir. Yani bilinçli, iradi bir yönelim gerektirir. Tekrar ediyorum. Öznenin iradesini, bilinçli yönelimini gerektirir. İki, farkındalıkla yaşanmış bir bedensel deneyim gerekir. Üç, hazzın amaç olması etik ve varoluşsal bir meseledir. Mesela antik dünyada iyi bir müzik dinlerken kendinden geçmek, kişinin yaşadığı o estetik deneyim böylesi bir hazdır. Çünkü böylesi bir haz, anlık basit haz olmaktan ziyade sizin yaşama dair farkındalığınızı arttırır. Belki birliğe dair farkındalığınızı arttırır. Dolayısıyla böylesi bir haz sizin dünyaya dair bakışınızı değiştirir. Çünkü iyi yaşam nedir sorusuna verilen bir yanıttan söz ediyoruz. Bu işte basit bir hedef değildir. Bir yaşam biçiminin sonucudur. Benim öz hakiki hedonizm dediğim şey de tam olarak bu. Peki hazzın tüketim nesnesi olması nedir? Burada haz teleolojik, amaçsal değildir de, yani yaşama dair bir dünya görüşü sonucunda, irade sonucunda ortaya çıkmaz da, bunun yerine sistemik nedenlerle, mesela algoritmik yönlendirmeyle yaptığımız bir şeydir. M I T'nin ikna laboratuvarlarını düşünün. Buradaki bir mühendis ordusu sizi daha uzun süre Instagram'da tutmak için bir sistem tasarlar ve siz orada kalmak için tasarlanan labirentte edilgin hale gelirsiniz. Yani burada özne değilsinizdir de kurbansınızdır ya da deneyimin nesnesisinizdir. Bu ikinci sistem hedonizmde olduğu gibi hazzı amaç haline getirmekten ziyade e, satın aldırmak, ekonomik döngüyü desteklemek için kurulmuştur. Bu kısmı açmak için biraz daha somut örneklerle gidelim. Hatta anlamak için zaten videoda birkaç kez referans verdiğim tüketim toplumundaki bir sözü anımsayalım. İhtiyaçlar üretimin meyvesidir cümlesini düşünelim. Şimdi bugün içinde yaşadığımız sistem sadece nesneler değil, aslında o nesneleri tüketmemizi haklı kılan bir dizi ihtiyaçlar dizisi üretiyor, değil mi? Mesela eskiden lüks olan şeyler, işte barista kahvesi içmek, haftalık masaja gitmek, yoga stüdyosu üyeliği, son model bir telefon kullanmak artık günümüzde normal kabul ediliyor. Hatta eskiden normal olan şeyler de sanki kendine bakmamak, geri kalmak, kendine yatırım yapmamak kategorisine düşüyor. Ben artık ya da biz artık bir kahve içtiğimizde veya bir kulübe üye olduğumuzda sanki çoğu zaman kendimizi özgür irademizle tercih yapmışız gibi hissediyoruz. Ama aslında yakından baktığımda belirli bir kodu okuduğumu görüyorum. Mesela yoğun çalışıyorsun, bu molayı hak ettin. Kafanı toparlamak için bu meditasyon paketini almalısın.
Üretken bir insanın zaten böyle bir cihazı olmalı. Burada ilginç olan şey ise şu, tüketimin artık gerçek anlamda bir haz üzerinden değil de görev üzerinden işlemesi. Bizim eskiden e, fun yani eğlence dediğimiz her şeyin yapılmasının zorunlu bir aktiviteye dönüşmesinden söz ediyorum. Burada gerçekten şöyle bir yan var. Eğlenmek zorundayım. Kendime yatırım yapmak zorundayım. Boş zamanımı verimli geçirmek zorundayım, değil mi? Bedenimi ve zihnimi optimize etmek zorundayım. Spora gitmek zorundayım. Tatile gitmek zorundayım. Özetle böyle olunca ortaya çıkan şey tam anlamıyla hazsız haz aslında. Dışarıdan bakıldığında haz kategorisine sokulacak birçok etkinlik, brunch, wellness, kurslar, mini kaçamaklar, self-care ritüelleri var ama onlar da bu kez içeride çoğu zaman performans, denetim ve suçlulukla iç içe geçiyor. Yani bir anlamıyla ne dinlenebiliyoruz, ne gerçekten boşta kalabiliyoruz. Hep bir yerlerde kendimizi ihmal etmeme, geri kalmama, işte zamanımızı heba etmeme emri çalışıyor. Ve sonuçta çok tanıdık bir duyguyla baş başa kalıyoruz, değil mi? Yani hiçbir şey yapmıyorum ama yine de yorgunum. Bu durum işte klasik hedonistin, en azından Epikürosçu bir çizginin aradığı türden dingin hazla hiçbir ilgisi olmayan, kendine iyi bakıyorsun diye pazarlanan içi boşaltılmış bir haz rejimi. Yani birbirimizi kandırmayalım. Tekrar edersem, felsefi hedonizmde özne deneyimin sahibidir. Tüketim toplumunda ise özne deneyimin nesnesidir. Çağdaş haz kültürü, tüketim toplumu özneyi edilgin hale getiriyor ve bu hazcılıktan ziyade bir çeşit haz manipülasyonudur ve bana kalırsa bundan daha önemli bir ayrım olamaz. Çünkü günümüzde haz dahi piyasalaştığı için e, hayatın anlamsızlığının sebebinin e, hedonizmin yükselmesi olamaz. Yani buradaki asıl problem e, kapitalist üretim ilişkileri. Ve ben genellikle politik ekonomi uzmanlık alanım olmadığı için bu tarz e, tartışmalara girmiyorum ama yeri geldiğinde bunu söylemekten geri durmamalı diye de düşünüyorum. Biz her uyarılmayı, her zevki haz sayarsak kavramsal bir genişletme hatası yaparız. Yani bir şeyin sahtesinin de o şeyin kendisi olduğu durumda aslında o şeyin bir anlamı kalmaz. Yani her şey hazsa bir açıdan hiçbir şey haz olmayacaktır. Ve hazzı amaç olarak belirleyen hedonist hiçbir filozof bir zevki duyumsamak ile duyumsuyormuş gibi olmayı aynı kefeye koymaz. Sonuç olarak eğer kaldıysa hazlarımıza sahip çıkalım diyerek videoyu bitiriyorum.